Hava çok soğuk. Kütahya Kalesi'ne çıkıyoruz.
Gördüğünüz gibi buralarda e, restorasyon, yol restorasyonu devam ediyor.
Şu an kalenin girişindeyiz. İçeri giriyoruz. Evet, buraları da gösterelim. Zakir arkadaşımla birlikte geldik burada. Kütahya manzarası buradan çok güzel gözüküyor.
Kütahya'da ne eksik?
Deniz. <laughs>
Evet, sadece deniz.
Evet, yola devam ediyoruz. Yolumuz az kaldı. Ama bayağı yorulduk. <laughs> Evet, burası bir güzel cami var. Kanka onu da gösterelim.
Gerçekten hava soğuk ama kalabalık. Bugün pazar günü, o yüzden herkes gelmiş.
Türkü çalınıyor ya. Allah.
Burası Kütahya Kalesi. Burası güzel. Evet arkadaşlar, Kütahya Kalesi'ne geldik.
Evet arkadaşlar, e, Jawid çok sıkıcı olduğu için <laughs> mikrofonu bana verdi. Ben de bahsettiğim e, dönen gazino tam olarak karşımızda ve e, birazdan içerisine gitmeyi planlıyoruz Javid'le beraber. Döner Gazino'ya geldik ama maalesef burası e, önceden hep <clears throat> masalar hepsi e, rezervasyon yapılmış. Boş bir masa bulamadık, o yüzden e, transa çıktık. Trans'tan bir iki shot alıyoruz. Ondan sonra e, iniyoruz buradan.
Şu an gidiyoruz buradan. Gerçekten çok güzel bir yer.
Şöyle.
Yani